Merhaba sevgili terazi burçları, yükselen ve ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ekim ayında sizleri neler bekliyor olabilir? Bakalım arkadaşlar. Terazi burçları için. Evet, şimdi yeni bir başlangıç diyor. Ama tabii ki bir bakalım arkadaşlar. Terazi burçları için Ekim ayı neler getirecek? Çok güzel. Büyük arkana denge. Kupa üçlüsü. O büyük arkana şeytan ki az önce kartları karıştırırken gelmekte biraz böyle bir ısrar eden kartlardan bir tanesiydi şeytan kartı arkadaşlar. 14-15 sayıları önemli olabilmekle birlikte bak burada bir sıkıntı var, tamam mı? Yani böyle bir toksik bir enerji, en basitinden şöyle düşün, bir borcunun olması gibi bir şey düşün. İşsizliğe mahkum olmak gibi düşün. Bir fiziksel ya da ruhsal bir durumun var ama bir türlü iyileşemediğin, zincirlerini koparamadığın bir durum gibi düşün. Tamam mı sevgili teraziler? Ekim ayında çok büyük bir şifa geliyor. Sen yepyeni bir başlangıca doğru geçiyorsun. Şeytandan sabırla beklediğin, istediğin, umduğun, şeytandan kurtulup o denge ve şifa enerjisi, kutlama enerjisi geliyor. Dediğim gibi bu fiziksel ya da ruhsal bir durumla ilgili gerçekten bir şifa ile ilgili olabilmekle birlikte kurtulmayı beklediğimiz o şeytandan artık kurtulabildiğimiz ve bir kutlama enerjisine doğru geçebileceğimiz yeni bir başlangıç sürecini bizlere anlatabilir sevgili teraziler. Her halükarda bay bay sana şeytan ve bir gelsin bir kutlama, yepyeni bir fırsat, yepyeni bir başlangıç. Hayatın belki de bize o konuyla ilgili ikinci bir şans vermesi güzel bir başlangıç arkadaşlar. Yeni bir döneme girmek. Çok şükür iyileştim. Çok şükür borcum bitti. Böyle bir süreç sanki arkadaşlar. Şeytana bir kart alalım. Büyük Arkana İmparator. Şimdi bak, zincirlerin şeytanı elinde ya. Şimdi bu sıkıntılı enerjiyle ilgili. Görüyor musun? 4 sayısı da önemli bu arada. 4 ve 14 yine iki tane büyük arkanamız var. Zincirlerin şeytanı elindeyken kontrolü tekrar ele alabildiğin, dizginleri tekrar ele alabildiğin, iyileştiğin, o olayı çözümlediğin, zincirlerinden kurtulduğun. Mesela şöyle çok borcum var, oh borcumu bitirdim, şimdi tahtımda oturabilirim. Hayatımın kontrolü bende. Sürekli bir yere borç ödemek zorunda değilim. Aynı buna benzer bir enerjiyle o beklediğin enerji, şifalanma, kutlama geliyor sevgili teraziler. Güzel yepyeni bir başlangıç.
İkinci sıraya bakalım. Bu arada kartlarımız tamam, kadrajdayız. Kupa sekizlisi, tılsım üçlüsü. Şimdi burada sevgili arkadaşlar, şimdi bir takım karanlık düşünceler var. Bir konuyla ilgili şöyle düşün. Sanki labirenttesin ve yolunu kaybetmişsin. Çıkış yolunu bir türlü bulamıyorsun gibi. Burada özellikle Kupa Kralı kartıyla da birlikte burada üçüncü kişiler, yani işbirliği ve ortaklaşa işbirlikleri içerisinde, dayanışma içerisinde diyebiliriz, fikir alışverişi diyebiliriz, maddi ya da manevi destek diyebiliriz. Bak burada kilisenin duvarlarına böyle bir şeyler yapıyor, bir sanat eseri yapıyor ve diyor ki sizce nasıl olmuş? Karşı tarafa danışıyor. Onlar da diyor ki şöyle yap, böyle yap, şurasını şöyle yapalım, böyle yapalım şeklinde. İşte bu karanlık düşüncelerden, bu labirent enerjisinden, bu kişilerin, kişi ya da kişilerin bir takım etkisi ve desteğiyle birlikte çıkacak ve rahata ereceksin sanki. Bak bu labirent, burada da bak yürüyor gidiyor, görüyor musun? Sanki labirentten çıkışı bulmuşsun ve daha iyisine doğru gelen destekler, akıllarla birlikte sanki çıkıyor gibi gözüküyorsun. Çıkış yolunu, kapıyı buluyorsun sanki sevgili terazi burçları. Bu arada 3 sayısı da önemli arkadaşlar. Kupa sekizlisine bir kart alacağım. Değnek dokuzlusu. Sen bu konuda biraz böyle bir yaralanmışsın. Hayatta kalmaya, ayakta kalmaya çalışan yaralı bir savaşçı gibisin. Allah'ım bir türlü çıkamıyorum oradan vesaire dediğim bir durum sanki. Böyle sanki debeleniyorsun ama hani gerçekten de seni böyle bir hani sarsmış gibi bir enerji sanki bu sevgili terazi burçları. Bak dediğim gibi 3 ve 3 özellikle önemli. Buradan sana çok güzel destek olacak olan kişilerin etkisiyle birlikte bu verdiğin zar zor ayakta durarak kazanmaya çalıştığın savaşı çok kolay bir şekilde verip kazanacak gibi gözüküyorsun. Çünkü kupa sekizlisi daha iyiye doğru gitmektir. Daha iyi bir şeyin arayışıyla bir yola çıkmaktır. Dolayısıyla o şeyden daha iyi bir enerjiye doğru çıkış yapacaksın sevgili teraziler. Tılsım üçlüsüne bir kart alalım. Bak huzura, mutluluğa doğru gidiyorsun, rahatlamaya doğru. Çünkü bak burası karanlık düşünceler, görüyor musun? Değnek kraliçesi. Hedefine varmanı, çıkış, az önce dediğim gibi çıkış kapısına varmanı, kafana koyduğun ama zorlu giden o yolla ilgili o labirenti tamamlayabilmen yolunda, yol üzerinde çok güzel destekler alacaksın ve değnek kraliçesi gibi istediğini koparan bir karttır. Oraya yaralı bereli de olsa sonuçta varacaksın sevgili teraziler. Senden kaçmayacak yani, onu bir söyleyeyim. Üçüncü sıraya bakalım.
Tılsım ikilisi. Kupa dokuzlusu. Kupa prensi. Ben burada şey düşünüyorum. Sevgili terazi burçları, senin bir hayalin var. Senin bu bir duan ve dileğin var. Fakat bunu sanki nasıl söyleyeyim ya, peşinden koşmak, heveslenmekle ilgili bir takım tereddütlerim var. Ya acaba doğru mu? Acaba yanlış mı yapıyorum? Hata mı yapıyorum diye de bir yandan da böyle bir ikilemlerim var gibi gözüküyor. Tamam mı? Özellikle burada bu insan ilişkileri konusunda da olabilir. Senin bir hayalin vardır. Mesela biri gelsin sana bir çıkma teklif etsin. Biri gelsin senden bir özür dilesin. Bir şeyleri telafi etsin diye bekliyorsundur. Karşı taraf ikilemleri içerisindedir. Anlatabiliyor? Gelemiyordur sana. Bir şeyleri iyileştirmek, sen iyileşsin istiyorsundur. Gelsin, atıyorum benden özür dilesin. Ama karşı tarafın mesela tereddütleri vardır, gelemiyordur. Buna benzer bir enerji sanki. Yani tam bir şeye ulaşmak istiyorsun ama bir türlü bir gel gitten olmuyor gibi bir durum sanki arkadaşlar. Şu tılsım ikilisine bir kart alalım. Asılan adam. Evet, bu sanki daha çok bak ikinci söylediğim gibi dışarıdan gelen beklenti. Dışarı ile ilgili bir beklentin gibi gözüküyor. Sen diyorsun ki ya gelsin, bu durumu düzeltsin, telafi etsin, bir şey yapsın. Bu kiminiz için partner, partner adayı, kiminiz için hani duygusal bir şekilde senin için önemli olan herhangi bir kişiyle ilgili olabilir. Fakat bu kişi düşünüyor. Gitsem mi? Birbirimize uygun muyuz? Bana hala kızgın mıdır? Acaba bir olasılık var mı? Birlikte olabilir miyiz? Anlatabildim mi? Ben mi hatalıydım acaba? Acaba gerçekten onu kırdım? Böyle bir gelgitleri, tereddütleri olan ama sürekli sorgulayan biri var karşında. Ve bak burada elinde bir ışık topu var ve burada da asılan adamın kafasında bir hare var. Yine ışık demeti var arkadaşlar. Dolayısıyla bu ikilemleri olan kişi ki sen bekliyorsun, istiyorsun gelmesini, Ekim ayı içerisinde sana gelebilir. Görüyor musun? Sana seni tatmin edecek, aradaki durumu bir şekilde düzeltecek, iyileştirecek bir teklifle, bir adımla sana doğru gelebilir gibi gözüküyor ve sen bir beklentinin ve hayalinin iyileşme yolunda karşılandığını görebilirsin sevgili terazi burçları. Bu kişi anlayacak, diyecek ki benim hatamdı, ben yanlış düşünmüşüm. Anlatabildim mi? Sanki burada bir nevi böyle bir empati kuracak. Yaptığı haksızlıkları görecek ya da yapması gerekenleri tam anlayacak. Üstüne düşen vazifeyi daha net görecek sanki. İkilemlerinden çıkarak zor da olsa ve o beklentin karşılanacak gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Sondan bir önceki sıraya bakalım.
Kılıç beşlisi. Wow, kupa beşlisi. 5 sayısı önemli. Kılıç üçlüsü. Ama burada bir şey var. Tabii ki yine bir takım kavgalarla ilgili olabilir. Bir takım gururunu incitmiş bir şeylerle ilgili olabilir. Böyle bir kalp kırıklığı, bir acı, bir kayıp duygusu var burada sevgili teraziler ve sanki hiçbir olmayacak, düzelmeyecek, gelmeyecek, özür dilemeyecek, bu kavgayı kazanamayacağım ya da kaybettim, gitti, bitti, ayrıldık. Hani böyle bir gözle baktığın bir kayıp duygusu sanki ve incitmiş bir kayıp duygusu. Fakat burada çok ters bir enerji var. Üçüyle o kadar ters bir enerji var ki. Optimizm var, iyimserlik var. Şu kılıç beşlisine bir kart alacağım. Büyük Arkana Aziz. 5 sayısı yine 5 geldi. Bu şimdi tabii ki eğitim öğretim hayatına ilgili yaşadığım bir sıkıntı, belki bir utanç, belki bir kayıp duygusuyla ilgili de olabilir. Kiminiz için otorite konumundaki kişiler, öğretici pozisyondaki kişiler, kurumlar, gelenekler, görenekler, aile bunlarla ilgili olabilir. Kiminiz için bir evliliğiniz varsa evliliğinizle ilgili de kargaşayı ve kavgaları anlatıyor olabilir arkadaşlar. Her halükarda bunlarla ilgili böyle bir kayıp duygusu dediğim gibi böyle bir sıkıntı enerjisi var. Kupa beşlisini alacağım. Kupa yedilisi. Kılıç üçlüsünü alıyorum. Kılıç şövalyesi. Kılıç onlusu. Burada sanki bu enerjilerle ilgili istemediğim bir şey duymakla ilgili bir durum. Ve sanki böyle bir hevesini kaçırıyorlar. Mesela şey gibi düşün. Mesela sen bir konuda ay çok iyimsersin böyle. Ondan sonra şey bakıyorsun ama öğretici pozisyondaki kişiler diyor ki ya o kadar heveslenme, aklın başına al. Biraz burada hevesini kursağında bırakan bir konuşma. Böyle bir şey var sanki arkadaşlar. Ben bunu hayalini kuruyordum. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Sanki böyle hani atıyorum senin enerjin çok yüksektir, moralin çok yerindedir, bir şeye çok inanırsın. Sonra birileri gelirler senin böyle bir kendi aslında negatif düşünceleriyle, kendi aslında korkaklıklarıyla, kendi belki de geçmişte yaşadığı kötü tecrübelerle gelirler böyle sana hani böyle kusarlar adeta, senin böyle bir enerjini kaçırırlar, moralini bozarlar ya. Biraz öyle bir enerji var. O yüzden buna dikkat et.
Buna dikkat et. Sonuçta gün sonunda kendin tek başına, kendinle baş başa kalacaksın. Evet, tabii ki insanların önerilerine vesaireye, geçmiş tecrübelerine ya da kulak verebilirsin. Ya da gerçekten bu bir kurumla ilgili de olabilir, bir devlet pozisyonu, bürokratik bir durumla ilgili de olabilir arkadaşlar. Evet, belki de işler beklediğin gibi gitmemiş olabilir ama burada önemli olan nokta senin hayallerinden vazgeçmemeni kartlar sana tavsiye ediyor. Böyle bir şey var sanki arkadaşlar. Burada tekrar diyorum, ben bunu daha çok insan ilişkileriyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Öğretici pozisyondaki kişiler, işte anne, anne, dede vesaire, anne, baba, işte bir akraba belki. Burada duymak istemediğin şeyleri duyup böyle bir hevesini kursağında bırakan, belki bilinçli ya da bilinçsiz, belki kimileri canını acıtmak için yapar, kimileri bilinçsiz yapar. Ama buna bir dikkat et diyor ya. Buna bir kart alacağım, kupa yedilisine. Çünkü herkesin hayatı, yani diyorum gün sonu sen kendine baş başa kalacaksın. Kupa ası. Ben hayalinin ya da bu düşündüğün optimist enerji neyse, iyimser baktığın ya da umudun hala bir şekilde olduğu, onun peşinden gitmekte ısrar etmenin kartlarını sana tavsiye ettiğini söylüyorum. Birilerinin hevesini kaçırmasına izin verme. Bak, görüyor musun? Çünkü canını acıtmak için konuşabilirler ya da söyledikleri canını acıtabilir. Ama buna izin verme diyor ya. Bu iyimserliği sanki kaybetme diyor sevgili teraziler. Herkes istediğimiz gibi konuşacak diye bir şey yok çünkü. Herkesin lafıyla şey olacaksak işimiz var. Son sıraya bakalım. Büyük Arkana Aşıklar, Kupa Kraliçesi, Tılsım Kralı. Şimdi bu iş yeri, iş, para, eğitim, kariyer hayatından tanıdığın birileri olabilmekle birlikte ben birinin sana karşı duyguları olduğu durumunu keşfedeceğini düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Bu tabii ki bir senin arkadaş olmak isteyen, hani sana böyle bir yaklaşmak isteyen tabii ki biri de olabilir. Ama kiminiz için özellikle partner ya da partner adayı ile ilgili olabilir. Birinin senden hoşlandığına şahit olabileceğin gibi partnerin varsa bu kişinin seninle üst aşamalara çıkmakla ilgili niyetleri ve beklentileri olduğunu da öğrenebilirsin. Böyle bir güzel bir keşif var sevgili teraziler. Aşıklara bir kart alacağım. Bakar mısın? Kupa ikilisi. Hatta belki de birlikte karşılıklı duygularınızı keşfedeceksiniz. Ben senden hoşlanıyorum. Aa, ben de senden hoşlanıyorum. Böyle bir durum olabilmekle birlikte ama özellikle bir keşif olması. Diyorum ya, kendi iç dünyamızı da karşılıklı olarak keşfedebilmekle birlikte özellikle karşıdaki birinin de bizim hayatımızda olmak istediğiyle ilgili ya da ilerlemek istediğiyle ilgili bir şey öğrenebiliriz sevgili teraziler.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.